Ebe. Sen ebe değilsin. Ah. Ben ebeyim.
Evet.
Beni asla yenemeyeceksiniz.
Ben şu Uğur Böceği oyununu da biliyorum.
Öyle mi?
Beni asla yenemeyeceksiniz. Yakalayamadım.
Aa, bak burada ebeleşi var.
Ben ebe değilim ki oğlum.
Anne bu da yani.
Ah.
Sen hala ebe.
Evet. Ama ebeledim.
Yakalayamaz ki. Annesine bir şey sor. Biz annesine bir şey söyleyip geliyoruz. Şuralarına bir şey olmuş. Benek benek benek.
Abi yakalayamaz. Hayır.
Güneş lekesi olmuş.
Ben de benim ondan sonra Ben oynamayacağım.
Gel gel. Ben
Ne istiyorsun ebe?
Gel bir gösterelim.
Bak başka bir şey mi istiyorsun?
Ben de dedim ondan sonra oynarım.
Elif ne istiyorsun? Bakın.
Başka bir şey mi istiyorsun?
O sadece...
Devam edelim biz oyuna. Gel bakalım. Ebe. Ya.
Evet.
Ebe. Yüksekteyim, çıkamazsın.
Ama sen oraya korun çıkamıyordun.
Yerden
Ebeledim.
Yerden yüksek mi oynuyor? Evet. Yakala beni.
Gel.
Yakala beni. Arda abi ben su içip geleceğim.
Tamam.
Evet.
İyi misin?
Evet.
Ya. Gel buraya.
Yok.
Aa. Bana ne yaptın?
Anne
Aa.
oyun oynuyor.
Ne yaptın bana?
Bir.
Hı.
Orada nereye gidiyor?
Bana ne yaptınız? Oy.
Güneşimde.
Kemiklerim kırıldı.
Bütün, bütün kahramanlarım.
<laughs> Aa. Ah. Aa.
Gerçekten
Bırak beni.
Sen çekil, hangi kahramansın? Ben neyim sen? Demir adam. Ben bütün kahramanlarım. Ben de. Robot.
Aa.
Demir adam üzerinde. Adam.
<laughs> Aa!
Ne yapıyor? Öldüreceğim.
Bırak beni. Devam ediyoruz mu?
Evet.
Sıkıldıysan başka bir şey oynayalım. Buna devam edelim, başka bir şey mi oynayalım?
Süper kahraman oynuyor.
Ne istiyorsun? Buna devam edelim mi?
Süper kahraman bence.
Ha? Gel. Aa! Bak sen bir şey istemiyor musun? Ha?
Bir.
Aa, ebe.
Ebe, ebe.
Alamaz ben ebenim yine. Aa!
Öyle bir vurdum ki kan bayıldı.
Bırak beni.
Bırakmayacağım.
Elleri
Bağla, ayakları bağla. Çık çık çık. Artık hareket edemeyeceğim.
Bir.
<laughs>
Bir.
Anne.
Ne kadar? Daha çok olmaz mı? Ha. Sen ne istiyorsun? Bana da fark etmez de.
Süper kahramancılık oynuyor. Evet.
Buna devam etmek kim istiyor? Asya. Asya. Buna devam edelim, başka bir şey mi oynayalım?
Süper kahramancılık.
Devam edelim.
Süper kahramancılık.
Süper kahramancılık olsun hadi. Ben süper kahraman insanıyım.
Sen?
Ben de süper kahraman.
İyi, şunu bitirip saklambaç oynayalım, tamam mı?
Ben Batman.
Ben Batman, ben Batman.
Geçeceğim.
Tamam hadi biraz daha devam.
Ben süper kahraman diyorum.
Kahramanlar.
Gel bakalım ebeledim.
Ben süper kahraman.
Aha.
Ebe, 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 ebe.
Aa, kemiklerim.
Ebe.
Ben prens
Bana ne yaptın?
Ben bütün kahramanlarım.
ya.
Durun, çekilin.
Bırakın beni.
Ben prens Celestial.
Aa.
Tam.
Sen gerçekten bir şey istemiyor musun? Ha? Gel bir yanıma gel. Ha, tamam biliyorum gel.
Abi, Arda, abi.
Bekle. Dur bir.
Ona ben bineceğim zaten.
Ha, ondan değil ondan değil. Benim yüzümden mi oldu?
Hayır.
Gel be.
Benim canım çekmiyor.
Ha, oyun oynamak istemiyorum. Tamam gel.
Hayır, ben binmek istiyorum.
Tamam üzülme tamam.
Ne oldu?
Hadi. Ebe.
Ne oyun oynuyoruz biz.
Ne?
Ne oldu Arda abi?
Evet.
Süper kahraman yerden yüksek.
Ne oldu Arda abi?
Ben oynuyorum.
Olur mu?
Ne oldu Arda abi?
Ne oynayacaksın?
Arda abi ben biraz sonra gideceğim için ben
Gideceğim için ben seçebilir miyim oyunu?
Sen ne oynamak istiyorsun?
E, yerden yüksek.
Zaten yerden yüksek oynuyoruz.
Sen oynayacak mısın?
Ya ben çok normal yerden yüksekse olur.
Normal zaten.
Tamam o zaman oynayalım.
Oynayacak mı?
Evet.
Tamam oyna hadi. Ben sizi yeneceğim.
Biraz gücüm.
Aa, seni ebeleyeceğim ebe. Ben ebeyim. Sen bir tek saklambaç mı istiyorsun? Başka?
Bip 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 bip.
Ee, bilmem.
Biliyorum ki. Biz bu oyunları oynadık ki.
Yok.
Ebe.
Evet. Evet. Evet.
So ebe so.
Evet.
Aa. Oyna abi oyna. Yerden yüksek. Var da şu an onu yapmıyoruz. Ebesin.
Arda abi yakalayamaz.
Sırayla.
Evet. Abi yakalayamaz ki. Ayaklarım yere kayıyor.
Sırayla. Sonra abi sonra sırayla. Şu an değil abi şu an değil. Bir, bir dur. Bir dur bir dur. Şu an değil.